Evet arkadaşlar, şimdi gördüğümüz gibi gaz dolumu yaparken, vakumladıktan sonra gaz dolumu yaparken gaz, yarı gaz gittikten sonra hemen hemen bu boru böyle buzlaşmaya başlıyor. Bu ince borudur. Şu kalın borudur. Bir süre sonra bu erimeye başlayacak. Erimeye başladığı zaman ampermetreyle ölçtüğümüz zaman zaten onun amperi belli. Bu erimeye başladığı zaman gaz dolumu tamamlanmaya hazır olmuş oluyor. Şu anda şu kalın boruda en ufak bir soğukluk yok. Ufak ufak dönmeye başlıyor. Bu erimeye başladığı zaman artık buna verecek soğukluğu. Şu anda hala orada soğukluk yok. Evet. Klimamız eski model R yirmi iki gazlı bir klimadır. Bunun muadil gazlarını söyleyeyim size. dört yüz on yedi en iyisi. dört yüz yedi biraz da dört yüz on yediden daha düşük. Ama şu anda yirmi iki gaz olmadığı için dört yüz on yedi en iyisi bunlarda. Bu yirmi dört binlik bir klima. Bu klima, şu klima şu anda en az e, eski klima olduğu için iki kilo yakın gaz alır. Yeni klimalarda olsa bu bir kilo yüz, bir kilo iki yüz gram alır. Şey, dört yüz onlarda olsa yani bir kilo iki yüz, bir kilo üç yüz gram gibi gaz alır. Ama bu klima eski klimadan olduğu için soğutma güzel olur ama gaz da fazla alıyor. Bunlar da beş sekiz üç sekiz boru kullanmış. Şu beş sekiz, bu üç sekiz, bu dokuz binin kliması borusudur. Kalın borusu. Bu da yirmi dört binin kalın borusu. Normalde de bazıları da bu bir dört olur bu boru ama bunlar beş sekiz kullanmışlar. Yani gayet güzel. Evet, şu anda martılarla savaşıyoruz burada. Martılar geliyor. Ama şu anda kaçtı. Evet. Böyle çatılarda da bu şekilde. Burası neresiymiş?
Martıyı da çek orada poz veriyor.
Ha, şu an Kadıköy Akasya'nın oradayız, Hasanpaşa'da. Martımız da burada bacağının üstünde bizi bekliyor. Sanıyorum burada yuvası var. Yuvası olduğu için bizi tehdit olarak algılıyor. Kafamıza konuyorlardı, kaçtılar şimdi. Evet. Bir pazar gününde burada böyle bir iş oldu. Gelmek zorunda kaldık. Geldik yani. Müşterimizi memnun etmek için martılarla savaşıyoruz. Şu anda hala borumuz erimedi. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi buzlarımız erimeye başladı. Şu anda kalın boruda soğuğu veriyor arkadaşlar. Tabloyu görüyorsunuz. Gazı kapat şimdilik bir ölçelim. Evet, gaz dolması bu şekilde bitmiş oldu.
Fark etmiyor değil mi sağa sol?
Güzel. Gayet her şey güzel. Böyle soğuğu hissediyorum şu an zaten.
Fark etme dedin de fark etmiyor mu?
Tamam tamam.